Benden önceki kimdi, buranın dağınıklığı ne ya? Gol mü oldu? Efendim hocam.
Hızlıca bir bakabilir miyiz?
Neye bakayım hocam? Benden ne istiyorsun tam olarak?
Maçı izliyor musunuz? Maçtaki gole bakacağız.
Ya tabii ki izliyorum, benim işim bu. Sen ne demek istiyorsun?
Var değil mi orası? Var. Offside'a bakabilir miyiz?
<coughs> Siyahlı vurduktan sonra. <coughs>
Alo.
Siyahlı. Bakıyorum hocam, bir dakika ya.
Gelme.
Siyah, ben mi gelmeyeyim?
Gelme lan, yürü.
Ulan benimle düzgün konuş, ben niye geleyim?
Sen değil.
Bir daha söyle. Siyahla.
Hadi kardeşim ya.
Ya televizyon işaretçiyim kardeşim, biz burada çalışıyoruz ya. Bak şimdi hocam, kale çizgisini baz alaraktan.
Kontrol ettiniz mi? Vereyim mi golü?
Ya beni bir dinle ya. Bak kale çizgisini baz alaraktan. Kırmızılı da onu tutuyor ya siyahlıyı. Kırmızılı da topa vuruyor. Ya verme bu golü ya. Bu golü verme.
Çizgi çizildi mi?
Ya çizgi çizemiyorum işte, çizgi. Şey yapma, kale çizgisini baz alaraktan verme bu golü.
Golü veriyorum.
Ya dur dur, şey yapma, hayır hayır.
Alo.
Ya alo. Ha, golü iptal et. Kır, siyah bak tekrar atıyorum. Kale çizgisini baz alaraktan baktığında.
Evet hocam.
Kalecinin de önünde ya.
Evet hocam.
Sen bu golü verme. Ha, iptal et, öbür golde şey yaparız. Çizgiyi çizdim biliyor. Çizgiyi nereye çiziyor?